Doctorem Gin Plus nedir, ne işe yarar? Doctorem Gin Plus ürün doğal içeriğiyle kullanıcılara sunulan en doğal ve bilinen ürünlerin karışımı ile üretilen bir üründür. Toprağın altın köklerinden meydana gelen ürün içeriği bakımından son derece zengin bir ürün çeşidi olmaktadır. İçeriğinde zencefil, zerdeçal, ginseng, silver iyon, saponins, turmeric, kollagen gibi doğal maddeler yer almaktadır. Bant oldukça kullanışlı ve kolay yapıştırılan özelliktedir. Ürün bant özelliğinde bırakma katmanı, etkin madde ve destek katmanı bulunmaktadır. Genelde vücutta eksik olan vitamin ve mineral takviyeleri için kullanılan ürün vücudun daha dinç ve kuvvetli olmasına katkı sağlar. Gin Plus nereye yapıştırılır? Kullanıcılar kendi ihtiyaçlarına uygun olan ürünü Doctorem Gin Plus olarak seçtiler ise, ürün hakkında en ince detaylara kadar her şeyi öğrenmek durumundadırlar. Bu sebeple de Doctorem Gin Plus nereye yapıştırılır sorusu da en çok merak edilen konu olmaktadır. Kullanıcılar tarafından alınan bant genelde vücut sırt arka kısmına yapıştırılmaktadır. Sağ arka kısmımızın hemen üstüne yapıştırılan bant hem yapışkan özellikte hem de esnek yapıdadır. Doctorem Gin Plus faydaları nelerdir? Kullanıcılar genelde ürünleri incelerken ihtiyaçları doğrultusunda olan ürünleri tercih etmektedirler. Doctorem Gin Plus ürünün kullanıcılar tarafından tercih edilme sebepleri. Genelde vücut direncine güç vermesi, bağışıklık sistemini güçlendirmesi olarak görülmektedir. Kullanıcılar açısından baktığımız zaman Doctorem Gin Plus faydaları daha kaliteli bir yaşama sahip olmakla başlar. İçeriğinde bulunan doğal ürünler vücut bağışıklık sistemine destek olan ve vücuda enerji ve direnç veren ürünler olmaktadır.